Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugünkü durağımız Antalya sınırları içerisinde yer alan Kaş ilçesi. Biz gezerken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Gezginler, Kaş, Antalya iline bağlı turistik bir ilçe olup Antalya'ya 190 kilometre, Fethiye'ye ise 106 kilometre mesafede yer almaktadır. İlçe, batıda Eşen Çayı ile Fethiye'ye, doğuda Demre'ye, kuzeyde Elmalı ilçesine komşu olup, güneyinde ise Yunanistan'a bağlı Meis Adası ile karşı karşıya bulunmaktadır. İlçenin yüzölçümü 2231 kilometre kare, sahil uzunluğu ise 70 kilometre civarındadır. Likya dilinde Habessos ya da Habesa diye anıldığı sanılan Kaş'ın ilk çağlardaki adı Antipellos olarak bilinmektedir. Daha sonra Andifli olarak bilinen Kaş çevresinin dağlarla çevrili olması, hemen önünde masmavi Akdeniz'in bulunması ve tam karşısında ise Meis Adası'nın bulunması ilçeye ayrı bir güzellik vermiştir gezginler. Kısacası Kaş ve çevresi unutulmaz bir tatil geçirilebilecek eşsiz beldelerimizden birisidir. Bölgede bulunan Likya, Yunan ve Roma dönemlerinden günümüze ulaşan kalıntıların en eskileri ise İslamiyet'ten önce 6. yüzyıla kadar uzanmaktadır gezginler. Antik kent Antipellos'tan günümüze ulaşan ve ilçe sınırları içerisinde bulunan açık hava tiyatrosu Helenistik dönemden kalmadır. Tiyatro 26 basamaklı olup denize bakan yamaca kuruludur. Agora şehrin güney yamacında yer alırken Bazilika tiyatronun hemen yanındadır. Bir zamanlar Antipellos'u çevreleyen surlardan günümüze çok az bir bölümü ulaşabilmiştir. Bunlardan başka kentin kuzeydoğusundaki dağın yamacında gotik tarzını andıran Likya yazıtları, kaya mezarları ve mezar taşları bulunmaktadır. Kentin arkasında ise Likya yazıtlı aslanlı lahit ile amfiteyatronun kuzeydoğusunda 24 kız figürlü kabartmanın süslediği ev tipi bir mezar bulunmaktadır.
Değerli gezginler, Kaş halkının geçimine gelince, halk yaz aylarında turizm işletmeciliği yaparak geçimini sağlamaktadır. Sezon boyunca Kaş'ın çevresinde bulunan tarihi ve turistik yerlere tekneler ve dolmuşlarla günübirlik turlar da düzenlenmektedir. Turizm dışında ilçe halkının çoğunun yayla köylerinde toprakları mevcut olduğundan ova ve yaylalarda önemli ölçüde yaş sebze, meyve ve çiçek üretimi yapılmaktadır gezginler. Kış aylarında ise üretim seralarda yapılarak pazarlanmaktadır. Yine yüksek ve dağlık yerlerde yapılan elma üretimi de önemli bir tarım girdisini sağlamaktadır bölgeye gezginler. Ayrıca bölgede yapılan balıkçılık da önemli bir gelir kaynağıdır. Değerli gezginler, Kaş doğal güzellikleri, yürüyüş yolları, altın renkli kumlara sahip plajlarıyla deniz ve güneşin tadını çıkarmak isteyenlerin en sevdiği rotalardan birisi olup, ilçe ve çevresi gezilecek ve görülecek yerler açısından çok zengindir. Bunları kısaca sıralayacak olursak, ilk sıralarda akla gelenler arasında şunları sayabiliriz sizlere değerli gezginler. Son yıllarda önemli bir turizm merkezi olan Kalkan, Kaş ilçesine 26 kilometre mesafededir. 45 kilometre mesafede bulunan Kınık Köyü yakınındaki Iksantos Antik Şehri, Likya uygarlığının en büyük baş şehridir. Kalkan yolu üzerinde bulunan Mavi Mağara ile dünyaca ünlü Kaputaş Plajı mutlaka görülmesi gereken yerlerin başında gelmektedir gezginler. Dünyaca ünlü Patara Antik Kenti ile Patara Plajı ilçeye 43 kilometre mesafede olup mutlaka gezilip görülmesi gereken yerlerdendir. İlçenin çok yakınında olan Kekova Adası'na, Batıkşehir ve civarına günübirlik tekne turlarıyla Kaş'tan rahatlıkla gidilebilmektedir gezginler. Kaleköy ya da diğer adıyla Simena ve Üç Ağız'da bu bölgede olup Üç Ağız'a karayolu ile rahatlıkla ulaşılabilmektedir. Demre yolu üzerinde bulunan Kyaneai eski bir yerleşim birimi olarak ziyaretçilerini beklemektedir gezginler.
Ayrıca Antalya'nın dünyaca ünlü beldesi Demre ilçesi, Kaş ilçesine 48 kilometre mesafededir değerli gezginler. Demre ilçesinde Noel Baba Müzesi ile Antik Myra kenti bulunmakta olup kaya mezarları ve tiyatrosu çok ilgi çekicidir. İlçeye 60 kilometre mesafede bulunan Gökçesu ya da Saklı Kent önemli bir gezi noktasıdır. Burada bulunan doğa harikası kanyon, turistlerin en çok gezdiği yerlerin başında gelirken, kanyona birkaç kilometre mesafede bulunan Gizli Kent Şelalesi de mutlaka gezilip görülmesi gereken yerlerin başında gelmektedir. Gezginler, Kaş'tan kalkan teknelerle yaklaşık 20 dakikalık bir yolculukla Yunanistan'a bağlı Meis Adası'na ulaşılmaktadır. İsterseniz adada güzel plajları keşfedebilir, dar Yunan sokaklarında dolaşabilir ya da yerel restoranlarında lezzetli yemekler yiyebilirsiniz. Yok, biz önce Kaş'ta bir şeyler yapmak istiyoruz diyorsanız, Kaş'ın merkezinde bulunan liman bölgesi, restoranlar, kafeler ve dükkanlarla dolu olan sokaklarda gezebilirsiniz gezginler. Buralarda rahatlıkla yürüyüş yapabilir, deniz ürünleriyle dolu bir akşam yemeği yiyebilir ya da keyifle alışveriş yapabilirsiniz. Daha sonra da diğer aktivitelere katılabilirsiniz. Tercih tamamen sizlerin. Şimdi sıra sizde değerli gezginler. Bugün Antalya ilinin turistik beldesi Kaş ilçesinin paylaşımını yaptık sizlere. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edebilirsiniz. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyebilirsiniz. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.